Bugünlerde aklıma takılan bir soru var. İnsanoğlu kendisine neden kötü davranıyor? Gerçekten kendimizi bize verilen o programı, bedeni, duyguları, kabiliyetleri mahvetmek için o kadar kötü davranıyoruz ki ve eninde sonunda da başarıyoruz. Ondan sonra dönüp ben şöyle kötüyüm, benim ilişkim şöyle kötü, işte bir türlü mutluluğu yakalayamadım, ben ne zaman iyi günler göreceğim diye hayıflanıyoruz. Aslında bir tık geriye çekilip bunların olması için ben neler yaptım? Yani ben ne yaptım da bunları yaşıyorum diye bir tık geriden bakarsak aslında düzeltebileceğimiz, daha doğru davranarak daha keyifli anlar yaşayabileceğimiz veya daha sağlıklı olabileceğimiz mümkünken öyle kötülükler yapıyoruz ki görünüşte çok basit şeyler gibi ama sonuçları çok fazla yıpratıcı olabiliyor. Mesela neler yapıyoruz? Kendimize nasıl kötülük yapıyoruz? Yeterince su içmiyoruz. Sosyal medyada çok fazla zaman harcıyoruz. Yapmamız gereken, yaptığımızda lezzet alacağımız, fayda göreceğimiz işleri erteliyoruz. Tembellik yapıyoruz. Dostlarla görüşmüyoruz. Hep koşturuyoruz. Kendimize vakit ayırmıyoruz. Hayır diyemiyoruz. İhtiyaçlarımızı fark etmiyoruz ya da fark ediyoruz ama dile getiremiyoruz gibi gibi o kadar çok yanlışlar yapıyoruz ki, ama yine bu videonun konusu bunlar değil. Öyle bir yanlış yapıyoruz ki cinselliğimizi de mahvediyoruz. Ve aslında çok basit yanlışlar, yani yaptığımız işler çok basit gibi gözüküyor ama cinsel hayatın düşmanı oluyor. Yani cinsel hayatı mahveden bir takım davranış kalıplarından bahsedeceğim. Davranış kalıbı dediğime göre bilinçli olarak bir tercihle bu davranışlarımızın hepsini aslında değiştirebiliriz. Bir bilinçle bakacağız, diyeceğiz ki ya arkadaş bu davranış bana zarar veriyor, ilişkiye zarar veriyor, bedenime zarar veriyor. O zaman neden yapayım? Şunu demeyin lütfen. E inşallah vazgeçerim. <laughs> Yani Allah neden izin vermesin ki doğru bir davranışı yapmaya? Yanlışı bırakmaya Allah neden izin vermesin ki? Allah izin verirse. Şöyle bir kural var, sen gayret edeceksin. Gayretin sonucu muhakkak sana verilecek. Peki nelere gayret edeceğiz? Hangi davranış kalıpları cinselliğin düşmanı? En büyük düşman asık surat. Gün içinde asık suratlı olayım ama işte sevişirken gülerim olmuyor. Çünkü karşı taraf sizi hep asık suratlı gördüğünde bir kere ister istemez sizden uzaklaşıyor. Çünkü sizin asık suratınız karşı tarafa kendisini kötü hissettiriyor. Hele de titiz bir eşiniz varsa, yani çok empatik davranıyorsa sizin asık suratınızı kafasına göre yorumluyor. Ben mi yanlış yaptım, canımı sıkıldı, beni mi sevmiyor, acaba ne yapmam lazım? Belki de sizi neşelendirmek, mutlu etmek için bir takım davranışlar yapıyor.
Bir süre sonra da bundan yoruluyor. Olamaz mı? Olabilir. Çok oluyor. Neden yükünüzü, asık suratınızı bir başkasının üstüne, hem de en yakınınızdakinin üstüne bırakıp onda gerginlik oluşturasınız ki? Güler yüzlü olmak gerçekten çok önemli. İlişkinin ve cinselliğin daha keyifli olması için. Yine kendimize yaptığımız en büyük kötülüklerden biri kaba saba konuşmak. Bu tavır sadece eşinize kötü hissettirmiyor kendisini. Aynı zamanda sizin o içsel zerafetinizi alıyor, içsel inceliğinizi alıyor. Sizin yaşam içinde daha nazik, daha sevecen, daha neşeli durmanızı da engelliyor. Tabii konuşmadan bahsederken sadece böyle hani kaba konuşmak, küfürlü konuşmak, argo konuşmak falan onu kastetmiyorum. Karşı tarafı sürekli eleştirmek de kötü bir iletişim şekli. Karşı tarafı kendisi, kendisini kötü hissettiren bir iletişim şekli veya sürekli beklenti halinde olduğunu hissettiren bir konuşma şekli veya kendisini değersiz hissettirecek bir konuşma şekli. Tüm bunlar aslında günün sonunda cinselliğinize de düşmanlık yapacak davranış kalıplarından, konuşma şekillerinden bir kısmı. Seks hayatınızın bir diğer düşmanı da direkt mevzuya giren davranışlar. Direkt mevzuya girmek kendinize yapacağınız düşmanca davranışlardan biri. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben neden kendime düşmanlık olsun ki? Direkt mevzuya giriyorum. Canım öyle istiyor. Öyle girdim. Ben bundan hoşlanıyorum. Düşmanlık bunun neresinde? Olsa olsa karşı tarafa düşmancı olabilir, rahatsız edebilir. Ama karşı taraf rahatsız olduğunda ne oluyor? Günün sonunda bu rahatsızlığı size negatif olarak dönüyor. Unutmayalım, yaptığımız her düşüncesizce davranış karşı tarafı rahatsız ediyor gibi gözükse bile günün sonunda bu rahatsızlık bize elbette geri dönecektir. Onun için direkt mevzuya girmeyin. Bazen iki tarafta direkt mevzuya girmeye hazırlıklıysa, istekliyse olur ha, ama onun bile öncesinde bir hazırlık vardır. Ne bileyim, gündüzden konuşmuşsunuzdur, mesajlaşmışsınızdır, bir akşam yemeğinde zaten baş başa kalmışsınızdır, zaten hazırsınızdır. Ama hiçbir hazırlık yok. Hatta gündüz kavga etmişsiniz ve direkt mevzuya girmeye kalkıyorsunuz. Bu kendinize yapacağınız en düşmanca tavırlardan biri. Zihninin sana kurduğu sinsi tuzaklardan biri kıyaslama. Bazen kendini başkalarıyla kıyaslarsın, bazen karşı tarafı, eşini başkalarıyla kıyaslarsın. Hele de eşini başkalarıyla kıyaslarken sadece zihninde değil, bir de gaflete düşüp bunu dile getirdin mi? Aman Allah'ım, ortalık darma duman olur. Artık bu düşmanlığı nasıl halledeceksin, bu savaşı nasıl bitireceksin bilmiyorum. Onun için hiç bu tuzağa düşmemek lazım. Tabii bunun öncesinde zihinsel olarak da zihnin o vıdı vıdılarına, o kıyaslama vıdı vıdılarına da düşmemek lazım.
Maalesef sosyal medya veya porno düşkünlüğü bu kıyaslamalara da zemin hazırlıyor. Onun için zihninizi başka videolardan anlatmıştık ya, zihni nasıl sustururum? Oradaki teknikleri kullanabilirsiniz. Sizin bununla ilgili teknikleriniz olabilir, bir şeyler öğrenebilirsiniz. Ama benim tavsiyem günün sonunda zihnin sürekli o kıyaslayan tarafıyla ilgili bir güncelleme getirin. Zihnin o programını bir şekilde güncelleyin ve anda kalmayı öğrenin. Şimdiye kadar neler dedik? Size düşmanlık yapan, sizi zor durumda bırakan ve ilişkinizi ve huzurunuzu kaçıran bir takım davranışlardan bahsettik. İşte asık surat dedik, direkt mevzuya girmeyin dedik, kıyaslamayın dedik. Hele de zihniniz kıyaslıyorsa kesinlikle bunu gaflette bulunup da dile dökmeyin dedik. Tabii ki o zihinsel tavrı da güncelleyin, değiştirin dedik. Bununla ilgili çektiğimiz videoların tavsiyesinde bulunduk. Başka yerlerden de bulabilirsiniz dedik. Bütün bunların yanında bir de bedenin temizliği arkadaşlar. Hiç olmazsa genel hijyen kurallarına uymak son derece önemli. Şimdi belki diyeceksiniz ki ya arkadaş beni böyle seviyorsa sevsin, ne yapayım ben böyle. Ama bir de şöyle bir şey var. Bedenin kendi içinde de temiz olduğunda, genel kurallara uyduğunda daha iyi hissetmek gibi bir yapısı var. Yani dişlerinizin arasında ne bileyim et artığı kaldıysa kronik olarak sizi o rahatsız eder. Ne bileyim kulak kiriniz var mesela. Siz ona alışırsınız ama o pisliğe alışmış olursunuz. İşte kafanız yağlandı, kokuyor. Bir temiz kokunun verdiği hoşluk ve keyif hali var. Sizin kendinize karşı bir de o rahatsız, sürekli kaşıma ihtiyacını hissediyorsunuz. Giydiğiniz şey sizi rahatsız ediyor. Bütün gün ayakkabının içinde, işte çorabın içinde ayaklarınız koktu ve günün sonunda yıkamadınız. Bu sizi de rahatsız eder. Diyeceksiniz ki işte ben alışkınım. İyi de insanın rahatsız olduğu şeye alışkın olması çok saçma değil mi? Tamam, her şeye alışıyoruz günün sonunda ama bunun rahatlığı varken neden ben kötüye alışayım? Şartlar müsait değilse evet alışalım ama şartlar müsaitse biz temizlenebiliyorsak, çok şükür ki bu videoyu izleyen hemen hemen herkes temizlenme optimum şartlarda temizlenmeye müsaittir diye düşünüyorum. E o zaman yapın bunları. Önce size iyi gelecek, sonra da eşinizin size yakınlaşmasına fırsat verecek genel hijyen hali. Öteki türlüsü ne yapacak? İster istemez sizden uzaklaşacak. Videonun sonunda anlaşalım. Bu düşmanca davranış kalıpları, kendinize karşı düşmanca davranış kalıpları basitçe sizin fark edip değiştirmeye karar vermekle, yani barış çubuğunu yakmaya karar vermekle kesinlikle değişebilecek davranışlar. Ya benim yapım, ben asık suratlıyım, ne yapayım? Ben hep hüzünlüyüm, ne yapayım? Basit, şöyle yapın. Böyle bu basit ya, gerçekten basit. Ve bunu yerleştirmek için mesela şöyle başlayabilirsin. Ben hep danışanlarıma da tavsiye ediyorum. Her gün sokakta dişler gözükecek şekilde kim ne derse desin umursamadan en az otuz kırk dakika gülümseyin. Kendinizi fark edin, yakalayın. Suratınız asılmış, hemen gülümseyin. Aynada gördüğüm suratım asık, hemen gülümseyin. Yolda gördüğünüz herkese gülümseyerek günaydın deyin, iyi günler deyin, merhaba deyin, bir şey deyin. Yani beden O reflekse alışsın. Belki diyeceksiniz ki ya ben kırk yıldır böyleyim. İnsan değişir. kırk yıldır böyleyim. kırk birinci yılda tamamen değişebilirim. kırkıncı yıl zaten değişmenin en güzel yaşı. kırka kadar anca insan anlıyor yanlışlarını, doğrularını, değişip değişmeyeceğini. Zaten bir değişim olacaksa daha erken olmuyor. Tam da bu yaşlardaysanız, kırk ve sonrasıysanız artık değişim zamanı gelmiştir. Hele de bu video mu karşınıza çıktı? Tam olarak duymanız gereken şeyleri duyuyorsunuzdur. O halde başlayın. En basit hareket gülümsemekle başlayın. Bu cümleyle beraber yazılan yorumları görmeye başladım sanki. İşte dediğin kadar kolay olsaydı, sen benim neler çektiğimi biliyor musun? Nasıl yapacağım ben bunu falan gibi. Belki de haklısınız. Yani kesinlikle haklısınız ama değişmenin muhakkak bir yolu vardır. Sizin için bu yol hangi yol bilmiyorum. Ama işte biz çekiyoruz, anlatıyoruz, eğitimler yapıyoruz. Başka arkadaşlar bir sürü şey söylüyor. Konuyla ilgili yazılmış çok güzel kitaplar var. Belki de bir profesyonel destek almanız gerekiyor. Ama siz karar verdikten sonra değişmeye ve kendinize düşmanlık yapmaktan vazgeçmeye karar verdikten sonra ve niyetiniz bu olduktan ve niyetinizi sabitledikten sonra sizin için en uygun yol karşınıza muhakkak çıkacaktır. Bununla ilgili en ufak bir şüphem yok. Siz niyetinizde sabit oldukça sizin için en uygun yol karşınıza çıkacaktır. Yeter ki kendinize düşmanlık etmekten vazgeçmeye karar verin. Sevgiyle kalın.